Doğduğun andan itibaren ölüm gününe bir adım daha yaklaşıyorsun. O zaman yaşamını neden koşarak yaşıyorsun? Şimdiki an, var olduğun ve her zaman var olacağın zamandır. Yaşamak istersen ya şimdi olacaktır ya da asla olmayacaktır. Andaki enerji geleceği yaratır. Bedeni tedavi eder, hayatın kendisidir. Andaki enerjide yaşadığın farkındalık, bu dünyada yaşadığın süreçtir. İdeal bedene ulaşmanın en önemli sırrından biri andaki davranışlardır. Andaki enerjiyi farkındalıkla yaşamıyorsan, kilo alman kaçınılmazdır. Zihin ve beden andaki enerjiye odaklandığında birliktelik oluşur. Eğer farklı zaman dilimleri ve mekanlardaysa kilo alınması kaçınılmazdır. İdeal bedeni oluşturacak doğru düşünceler, andaki enerjide eyleme dönüştüğünde gelecekte ideal bedeni oluşturur. Beden ve yaşamın değişmesi, oluşumu ya da üretimi andaki enerjiye odaklandığında gerçekleşir. Beden beslenirken zihin farklı konularla meşgulse, zihin bedenin doyup doymadığını fark etmez. Zihin beslenirken bunu göremediği için meşgul olduğu konuların resimlerini görür. Yani zihin o anda yemek yediğini biliyor ama bunu göremiyor. Dolayısıyla fazla beslenme gerçekleşir. İlerleyen saatlerde tekrar açlık sinyali almaya başlıyor. Üstelik yediklerinin tadının ve kokusunun farkına varamadığı için doyumsuz oluyor. Bu durumda miden doyuyor ama gözün doymuyor. Kaç sene yaşadığın değil, kaç andaki dilimde var olduğun önemlidir.